Ne kadar kötü bir yer.
Şöyle gitsek araba bulur muyuz?
Nereye attın? Ne? Buluruz ya. <clears throat> Bizi kurtar.
Bizim adam ayrıldı.
Bizde kaç kişi var? Dört kişi mi var?
Ne gidiyoruz biz?
Tepemizde dört kişi var abi.
Al bakalım.
Açtın bakayım bunlara. Üç kişilik motor değil mi şu?
Toros var arkanda.
Var mı yine?
Hı. Orada işte. üç numara gelecek mi?
Adamlar gittiler. Yukarıya mı gitti, aşağıya mı gitti? <clears throat>
Ya deli ya. Ulan arkamızda fişek atmışlar. Prison herhalde.
Prison'da mı Shelter'da mı ne var?
Silah.
Silah olmaz mı ya?
En sevmediğim silah buldum. Çatılara baktınız mı?
Çatıda yok. Çatıda yok yani. Ara kata bakacağım. Bana pompalı mı anasını?
Abi o taraf bittiyse arabayı alın aşağı inelim ya. Ha, ne dediniz?
Hı hı.
Aynen.
Hı hı.
<clears throat>
Getirmiş.
M on altı.
Neyse koşun artık ya.
<laughs> Ayak sesi var.
Aynen.
Bot herhalde bahçede.
Allah.
Bunu tavayla mı öldürmem lazım benim? Bir dakika. Tava görevi var herhalde.
Aynen. Tava tava. Burada bir dört yüz on altı daha var.
Toprağın bana getirmiş ya. Sıkıntı yok. Bir daha geldi.
Toprağın bot mu?
Bu da dürbün getirmiş.
Sana çalıştı botlar var ya.
Daha yavaş yavaş çıkıyoruz ya odalara.
D D R bıraktım oraya.
Tamam.
Çatıya bakmadık ha.
Olay yerindeyim şu an.
<laughs>
Havam yok mu ya ben?
İki, iki seviye kask, iki seviye yelek var çatıda.
Burada kar var bunda.
Öyle, nerede?
Karı gördüm kaydım.
Geliyorum. Ne dedin abi? Ölüm pahasına geldim ya. Böyle bir şey yok.
Gel.
yedi altmış iki lazım mı? Uzatma şarjörü lazım mı? Gelin bakalım abi böyle.
yedi altmış iki çok buralarda gel.
yüz, yüz, yüz elli tane yedi altmış iki bıraktım.
Lootlara bak.
Bir tane uzatma bıraktım. Karada iki, iki, yok gidelim.
Nerede mermilik?
Ortada abi.
Orta dediğin?
İşte işaret koydum ya.
Düşman görüldü.
Ha. Pardon, pardon.
Mazot var mı abi?
Yok.
Mazotçu abi.
Ana ben de bulamamışım ya mazot.
E, prison yapalım mı?
Abi bir sen yapar mıyız? Bizim mazotumuz yok. Araba bulmuş ya. İşte. Ona binelim. Gel abi. Vay abi.
Aynı araba ya.
Şurada mazota bak geliyorum.
Yo. Yo. Araba, ben bu arabayı yeni sandım lan. Bendeyken kırmızı ya.
<laughs>
<laughs> Sana bak geri kırmızı arabayı aldım geldim.
Kral.
Biz fakiriz abi. Yok bizde işte öyle boyama boyama. Hah bidon.
Hah. Al abi.
Hadi abi. Prison yolları taştan.
Şunu şuraya.
Araba gidiyor, araba gidiyor. Buggy.
Buggy gidiyor.
Nerede?
iki yüz elli beş arkasından motor gitti.
Öyle. Nereden buldu ya? Nereden bulacağız onu ya? Zaten üç tane mermi var.
Bir buggy bir motor.
Oralarda.
O motorla bir yere çakar.
Bir buggy motorsa bas. Bas. Ha gidiyor bak.
Esale.
<laughs>
Adamlar kayıp durdu mu ne yaptı nasıl ya?
Çaktı drop atar şimdi. Bir
Dürbün, dürbün bulunmaz değil mi sizde?
dört x var.
Olmadı ya.
tane takılı dördüm, dördüm var benim.
Dördü verelim mi?
Dört ve üç.
Hı.
Değiştirelim.
E şu evlere de bakıverelim ya.
Dayılar nereye gitti?
O zaman.
Bakacaksan seni götüreyim Malta'ya. Adam varsa çatışırız ya.
Drop düşüyor ya şu tarafa.
Marked a location. Marked a location.
Keselim. Nerede?
Yakın değil yani, uzak.
Hayır lan.
Bayağı uzak o ya.
Şu uzak. Dört iki olsa ben başka bir şey istemem de.
<laughs>
Bir tane yaktı aldım.
Yakıt ben de buldum.
İki kask, iki yelekler var ortada. Bir tane ee, dört yüz on altı var.
Amço.
Evet, tam mini. Evet.
Neredesin?
Güzel. Geliyor.
Al şunu da sus diyeceksin sana.
He, şey ayağınıza geldi. Overlock makinesi.
Geldi ya. Tamam.
Böyle çağırınca herhalde altı sekiz bir şey bu.
Yok uzun şarjör. D P yedi altmış iki.
Atıyorum yanaklığı.
Keskin yanaklı değil mi?
Attım abi. He.
At.
Lan oğlum gözüm görmüyor ha.
Düşman görüldü.
Astı zaten buralarda bir fişek var da.
Aa, ağaç. Tamam nasıl ağacın içinden geçtim lan, gördün mü? Ne oluyor lan? Ne oldu lan bana?
Ağacın üstünde geçersen öyle oluyor.
Kekliğimi vurdular. Ay, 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 ay.
Gazlayacaksınız mı?
Nerede?
Kapılar kapalı. Uç istersen şuraya ya.
Tuğba abi unuttun. Tuğba abi unuttun.
Ana.
Hoca beni unuttu ya adam.
Sen neredesin ya? Abi hangarımızı alıyorum.
Aynen. Ha, drop'un orada fişek attılar la.
yirmi kişiyiz ya.
Tamam. Güzel.
Solda bir araba var da o pick-up şeyle.
Savaş var orada.
Desenli.
Çekmek için kafayı biraz asfaltı sürttüm ama kusura bakmasın.
<laughs> Skull değil mi abi burası?
Yok abi şu evler ya.
Yok, fişeği nereden attılar? Skull'dan mı?
Zaten dro drop'a doğru koşuyorlardır.
Dur abi buradan avlayalım. Bu evlere girelim.
Bak mesela.
Arabayı şöyle gölge bir yere koyayım da.
Gölge şey olmasın, araba yanmasın sıcak.
E gidip drop'u alsaydık ya.
Keklimi vurdular.
Burada da dört yüz on altı var. Bugün dört yüz on altı günümüz. Gidip o drop'u alırdık biz ya.
Açık alanda ha. Hadi var al gel.
<laughs>
Koşarak da giderim ben de.
Bu var mı abi?
Hadi gidelim gel. Seni vuracağım abi gel. Soruyoruz.
Abi orada ölecek, öleceğiz ya Skull'dan. Keklik gibi avlayacaklar ya.
Tamam hadi.
Fake atacağız gel bin.
Drop düşüyor zaten de.
Bin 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 bin.
Şu, şu tahta evlere gidelim, drop şey fişekle oynaşırız ya.
Sen, sen bak. Kafadan giriyorum ben drop'a. Tamam mı? Kafadan.
Aynen aynen.
Alıyoruz kaçıyoruz.
Bir şey de orası. O susturucu alın.
Bir susturucu kaptım. Hmm.
Aldık gidiyoruz. Gözümüzü aldık gidiyoruz. Bana susturucu lazım gibi aslında. Böyle sustur.
Çatıya düşmüş mü?
Nereye gidiyorsunuz ya?
Buraya geliyoruz. Şey alan gelecek zaten bize de. Arkamız da açık ya. Şu eve çıksam ne olur?
Dur bakalım alan nereye verecek? Hmm.
Kasıp duruyor ya. Ortalıkta
Oo geldiler.
Ama
birileri cirit atıyor da.
Geldiler abi. Kas.
Değil mi verdi?
Kastı abi. Kastı yani. Kafa yedi. Kafa yedi ağaçta. Şu ağaç.
Düşman görüldü.
Benden bir kafa yedi. Abi bayıl artık ya.
bayıldı.
Şu onu bayılttın değil mi? Onu bayılttın.
Ha orada.
Evet evet ağaçtaki bayıldı.
Ya iki kere kafasına vurdu. Adamları nerede?
Sıkanlar var ama nereden sıkıyorlar? Helal.
Arkadaşlar geldi arkada. Geldi arkada. Şu kaya galiba.
Düşman görüldü.
Drop duruyor düşüyor.
Bayıldı o da. O ağacın arkasında iki baygın var abi.
Abi nereyi görüyorsunuz? Ben hiçbir şey görmüyorum.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Bravo. Sen de ben aldım. Şu ağacı da ben aldım
Eyvallah çok güzel.
Düşman görüldü.
Hüseyin.
Taşın arkasına geçti.
Basalım onlar iki kişi. Hüseyin.
Basalım mı?
Abi çık tepeye çık. Tabii tabii.
Arka, ar, arka, arkanız da gelecek ha.
Arkadan gelmesinler.
Gelirse gelir ya. Orada drop da var.
Geliyorlar Skol'dan arabayla.
Kaldı, kaldırmıştır şimdi.
Aa burada adam var.
Skol'dan arabayla geliyorlar abi. Ay, dikkatli olun.
Nereden sıkıyor? Önümden bir yerde sıkıyor.
Oğlum bana vuruyor lan bu adam. Şş, bana vuruyor.
Yatıyor bir yerde çakal ama göremiyorum ya.
Abi isterseniz gelin geri eve ya. İyiydi burası.
Şu an geri gel geri gelmem zor. Bu iki kişiyi almamız lazım.
Hadi ben de geliyorum size doğru. Arkamızdan arabayla dolanıyorlar.
Düşman görüldü.
Taş.
Birini bayılttım. Beyler taşta birini bayılttım.
Öldü.
Bitti mi? Öldüler herhalde.
Evet.
Bu taraftan sıktı biri ama.
üç.
Drop aldın değil mi?
Drop'un oradan.
üç numara öldürdü bizi.
Abi M K'yı kaçırmayın bence. Şey var mı?
Aldım, aldım, aldım.
Kompansatör var mı şey?
M K'yı aldım abi.
Şurada da bir kelle aldıydım. Burada bir kelle daha aldıydım ya.
Abi kaldı üç kişi. Onlar da bir arabayla geliyordu Skull tarafından.
Onlar da school'dan gelecekler. Biz yine aynı evlerimizi alalım.
Bence de.
Bizim eve geçmişlerdir onlar. Burada bir dört var. Tepe iyi değil mi ya?
Bulamadınız mı yani?
Hı?
Tepe iyi değil mi?
Kasıyor biraz.
Dağılın. Gören işaret atsın.
Oo. Sıktı. Tıraş etti.
Üst katta.
Abi alan bizde. Hiç panik yapmayın.
Üst katta abi, görüyorum adamı.
Ben de görüyorum. Arka cephede.
Sağ pencere mi şu?
Düşman görüldü.
Pardon, şurada.
Düşman görüldü.
Sola geçti.
Nakit yok ya.
Bir bunlar var ya.
Bug oluyor böyle, duvardan silahını görüyorsun.
Bir tane vurdum sırtından.
Keskin nişancıları yok herhalde bunların.
Bir tane.
Abi nasıl olmalı?
Sola geçti bir tanesi.
Bir aşağı indi.
İki tane geçti.
Ha.
İki kişi geçti sola.
Arabayı alacak. Arabayı alacak.
O da geçti. Üçüncü de geçti.
Arabayı alacak. İnşallah soldan dolaşırsın. Arabayı patlatmış ya.
Çok güzel, çok güzel.
Nasıl patlatsın ya? Gene alan dışılar. Hala alan dışılar.
Geldiler, geldiler.
Gelsin. Duruyor mu?
Yok. Nasıl? At, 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 at. Bomba olarak ben de bir sürü bomba şimdi. Oraya bomba manyağı yapacağım.
Atın bombaları, bende bomba yok.
Seve seve gelecekler. Alan dışılar.
Arabaların oradaki taştalar bunlar.
Hı hı. Şu drop coverlayayım da bu drop coverlayayım.
Duman çıkıyor taşın orada.
Hilal taktiğini yapacak adamlar görüyoruz.
Oradalar değil mi?
Beyler biz iki kişi sağdayız.
Basın abi basın. Bir kaldı.
Nerede yatıyor ya?
Önünde abi önünde.
Önümde yatıyor.
Ha, abi ha.
Önümde yatıyor şaka.
Çok güzel.
İbnelere bak. Bu kadar bomba attı nasıl denk gelmiyor ya?
Sonunda oldu.
Son, son oyunda
Ee.
bile üç bin sekiz yüz doksan sekiz oldu. iki puan daha alsam kaç üç olacak?